Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün Asya Mutfakta Karadeniz yöresine özgü süt çorbasını beraberce yapacağız. Ee, Karadeniz'de gün aşırı yapılan, hastalara, çocuklara en çok tercih edilen süt çorbamızı bugün beraber yapacağız. Çok kolay, iki e, malzeme ile yumuşacık, hastaları iyileştiren, çocukları doyuran mis gibi bir çorba yapacağız. Pirinçlerimi hemen tencereme alıyorum. Daha önce yıkamış olduğum yarım su bardağı pirincimi hemen şöyle gördüğünüz gibi üç kiloluk tencereme aldım. Ocağımın altını yakıyorum. Ve bir litre suyumu tencereme ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi. Ve kaynamaya bırakıyorum. Çorbam kaynarken ben de bu arada hemen çorbamızın terbiyesini hazırlayacağım. Şöyle pişmiş bir lit-, bir buçuk litre sütüm var. Hemen çırpma kabıma alıyorum. Gördüğünüz gibi sütüm mis gibi kokusu geliyor. Çırpıcı tel yardımıyla bir çorba kaşığı unumu hemen terbiyeme yedireceğim. Şöyle çırpıyorum arkadaşlar. Hızlı olsun diye. Şöyle göstereyim hemen. Çorbamız kaynamaya başladı. Bu arada ben de terbiyemi çırpıyorum. Çorbamın üzerine biriken bu köpükleri alıyorum. Çünkü çorbamın hemen çabuk taşmasına sebep olduğu için. Siz de alırsanız iyi olur. Pirinçlerimi daha önceden yıkayıp yumuşattığım için bir kere kaynaması yeterli oldu. Hemen hazırladığım terbiyemi çorbama ilave edeceğim. Şöyle karıştıraraktan sütümü ilave ediyorum. Hemen şöyle ekliyorum. Gördüğünüz gibi. Bu aşamada biraz karıştırmamız gerekiyor. İçine attığımız un böyle topaklaşmaması için. Şimdi hemen kaynayacak zaten. Kaynayana kadar karıştırırsak iyi olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbam kaynamaya başladı. Bu aşamada hemen ocağımın altını kısıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi mis gibi çorbam oldu. Şöyle kıvamını da görüyorsunuz. Nefis. Tam bu aşamada tuzunu katacağım. Çünkü yemek, e, çorbanın sonunda tuzunu katıyorum. Çorbamı kesmesin diye. Tuz bazen sütü kesebiliyor. Şöyle hemen bir çorba kaşığına yakın tuzu ilave ediyorum. Karıştırıyorum.
Tuzun iyice bir erimesini sağlayacağım. Nefis oldu. Çorbam hazır. Ben çorbamı hemen servis tabağıma alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kıvamı da harika. Afiyet olsun arkadaşlar.